Gövdesinde sarı noktalar, lekeler görülmektedir. Bu lekeler hastalık belirtisi ya da mineral eksikliğinden kaynaklanabilir ya da doğada organik atıkları ayrıştıran saprofit canlılar da olabilir. Ağacın yapraklarına bakarsak eğer, yaşadığı ortama bağlı olarak değişiklik gösterir. Genellikle yaprakları büyük ve derin lobludur. Kısa saplı, sürgün üzerinde almaçlı dizilmiştir. Ağaçların yapraklarının sararması meşe ağaçlarında neyin göstergesidir? Sonbahar ve kış aylarında fotosentezin gerçekleşmesi için yeterli ve ışık bulunmaz. Dolayısıyla yapraklardaki klorofil seviyesi azalır ve diğer pigmentleri açığa çıkarmaya başlar. Bunlar yapraklara sarı rengini veren ksantofil, turuncu rengi veren karoten ve kırmızı rengini veren likopendir.